Evet. Yine biz geldik. Bak bak bak.
Ama çıkar.
Burada Eymen'in matkabı var. Ucunu çıkardın.
Çıkar
Ne yapacaksın şimdi?
Buzu, buzu, an, diye,
Diğer ucunu mu takayım? Diğer ucunu. Diğer ucu burada, evet. Diğer ucu burada.
diye, diye takı, şimdi diye takı, diye tamam.
Diğerini mi takacaksın? E tak hadi, takabiliyor musun?
Yetişti, tamam yetişti.
Bas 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 bas, girsin bas. Evet, taktık mı bakalım?
Uy,
Vay! Evet.
uy, canım.
Evet. Evet, matkabımız çok güzel.
Güzel.
Evet Eymen, bugün ne yapacaksın?
Arkadaşlar.
Matkap çalıştı. Evet. Bugün ne yapacaksın matkapla? Bak orada bekleyen kepçelerimiz var. Kepçeyi tamir edeceğiz. Ve bebek bebek için yaptığımız, bebeğin bozulduğu daha doğrusu bu bozulmuş. Bunu tamir edeceğiz. Eymen Usta. Eymen Usta, <laughs> Eymen Usta çalışıyor. <laughs> Eymen Usta çalışıyor. Vay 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 vay. Ne güzel çalışıyorsun sen böyle Eymen Usta. Evet Eymen Usta. Kepçeyi tamir etmeye başlasak mı artık? <laughs> Eymen Usta orada mı kaldı? Vay Eymen Usta gel. Kepçeye bak. Kepçe ağlıyor. Eymen kepçe ağlıyor.
Yok.
Hadi kepçeyi tamir et.
Okey.
Okey. Evet, kepçeyi tamir ediyoruz. <laughs>
Okey. Bir tane, iki,
Tekerlekleri nerede?
tane, tane.
Evet. Tamam. Şimdi diğer tekerlekleri tamir et.
Oldu şimdi.
Oldu mu? Yüzüne bak. Yüzü de boya olmuş hep. Evet. Eymen Usta. Tekerleklere hava vermeyi unutma. Tekerleklere hava bas. Bak, hava bas tekerleklere. Al, al bunu.
Ama Ahmet.
Evet, o ucu takacaksın tekerleğe. Evet, şimdi ucudan da böyle bizim bu. Evet. Şimdi buradan hava veriyorsun. Onu da mı tamir ediyorsun Eymen Usta? Eymen Usta, ben hava veriyorum. Hazır mısın? <laughs> Evet, kepçemizi tamir ediyoruz şimdi. Kepçemizin tekerleklerini takmadın. Bunları niye tamir etmedin? Hadi onları da tamir et.
Hayır.
Evet. Çok güzel oldu. Şimdi sıra, sıra bunda. Sıra dedim. Sıra bunda. Bunu da tamir et. <laughs> Sanki yemek pişiriyorsun, yemek yapıyorsun. Kek yapıyormuş gibi.
Bastı şunu.
Eymen Usta.
Bastı.
Bas bakayım tuşa. Evet. Eymen Usta, sıra bu tekerlekte. Ol bakayım. Eymen Usta. Ne yapıyorsun?
Bu vinci.
Vinci ne yapıyorsun?
Tamam.
Tamir mi ediyorsun?
Tamam.
Tamam mı o da?
Yok. Bunu.
Vinç de tamam mı? Oldu mu?
Şunu. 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 Şunu.
Hmm, tamircilerin elleri genelde böyle mi oluyor Eymen Usta? Ellerimiz hep pislenmiş. Evet. Şimdi ne yapıyorsun? Ben anlamadım. O ne?
Bakar.
Matkap. Ne yapıyorsun matkapla?
Hadi bu.
Hmm, ne kadar güzel. Vay be. Çok güzelmiş Eymen Usta. Kim aldı sana matkabı?
Annem.
Annen mi aldı?
Şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya.
Tuşa basınca öyle oluyor, evet. <laughs> Çalışıyor. Değil mi? Eymen Usta. Vay, sen bu işi biliyorsun. Ben takacağım.
Ben.
Ben takacağım.
Ben.
Hadi ben takıyorum, başladım bile. Bak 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 takıyorum, bak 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 bak. Eymen Usta. Bak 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 bak. Tak taktım.
Ben.
Taktım.
Ben babası da ben.
Sıra sende mi? Tamam, peki sen tak. Burası da mı bozulmuş? Ama bu da her yeri bozuk.
Okey bitti baba.
Okey mi?
Hani.
Tamam, hadi bakalım. Yardım edeyim sana. Emre Usta sen çok tatlısın değil mi?
Bak.
Hmm, tam olmamış, tekerlek girmiyor demek ki. Tamam, şimdi tak bakalım, şimdi takılacak mı? Ya da ben takayım. Takıyorum.
Tamam.
Takıyorum. Oluyor mu? Ben yapabiliyor muyum?
Oo baba tamam.
Oluyor mu?
Şu şu bastı. Bak.
Bastırayım mı? Ee, ay elim acıdı. Eymen Usta ben pek beceremiyorum. Bak olmadı, çıktı geri. Bir daha takacağım. Lütfen takacağım. Bir dakika, ben takacağım. Ben takacağım. Çekil, ben takıyorum, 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 takıyorum. Orasını da mı tamir ediyorsun?
Hmm. Işığı da varmış. Evet, ben takayım, sen de üstünden sıkıştır ki çıkmasın. Ay, şimdi sen sıkıştır. Evet, matkapla sıkıştır. Çıkmasın bir daha. Bir daha bir daha bir daha matkapla sıkıştır, çıkmasın. <laughs> Evet. Şimdi şunu Eymen Usta, Eymen Usta, Eymen Usta bu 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 bu. Bunu takmadın. Evet, onu da tamir et. <laughs> Çok güzel oldu.
Yok bu değil.
Hmm. Tamam. Sanki güzel oldu. Hmm. Eymen Usta. Bitti mi?
Bak artık.
Az kaldı. Tamam. Ben de buna takmana yardım edeyim. Böyle takıyoruz herhalde. Evet, böyle. Bak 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 bak, ben de bunu takıyorum.
Tamam.
Evet.
Baba ben şunu.
Aa, taktım sanki.
Çal.
Bakalım bir bize baksın.
Yok bu değil.
Bir bize baksın.
Ahmet.
Oo. Evet. Eymen Usta, teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. Tertemiz. Baksana ne kadar güzel oldu. Evet, bugün de kepçeyi bitirdik.
Tamam.
Alkışla kendini. Alkışla kendini. <laughs> Aferin. Evet, kepçemize bakalım. Kepçemiz çok güzel oldu. Evet, kepçe de teşekkür ediyor bize. Evet, çok harika oldu. Buradan da çekelim. Evet, çok tatlı duruyor kepçemiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.